Yunus oynayan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda neydi adın? Semih var.
Evet.
Adın neydi diye sordum bak kanka.
Kanka ben de gidiyorum.
Hadi gel, bekliyorum. Oh yeah.
Arkadaşlar ben sizlerle yeni bir ilk böyle Herobrine Chamber videomuzu çekiyoruz. Yanımızda da şu SC 114 olan Yunuscan oyunda var. Ne yapıyorsun Yunus?
İyiyim kanka.
Ben deyim kanka.
Ne yapıyorsun Yunus sen salak?
<laughs> Ne yapıyorsun Yunuscan oyunda?
Semih.
Lanet olsun Yunuscan. Dur. Lan ben F5'te kaldım ha. Tamam düzelttim. Abi nerede bu?
GG.
Aa düştüm. <laughs> Abi ya yarım saat onadım.
Hoppa! Bir ben yaptım lan.
Oğlum adam pro ya. Ne yapıyorsun lan? Lan TNT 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 yağma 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 yağma. Abi bize gelmiyor. Ya.
Zaten gelmiyor ki oğlum.
Aha. Oğlum ne kadar güzel yere geçmişiz. Kanka bir tur.
Kanka bir bu.
Bir. Bir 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 bir. Lan.
Biz buna biç diyoruz.
Tamam. Kazdım ben.
Kanka azıcık sesli konuşayım. Videoda sesim gelebiliyor.
Aynen.
Ananı.
GG. <laughs> Ben çıktım.
Abi şunu yaparken FPS düştü işte ya. Lanet gitsin böyle oyun.
Abi neden bunda FPS'in düşüyor ya?
Ha, herkese FPS düşüyor zaten salak.
Hadi. Hadi oklar bütün oklar. Hadi oklar bütün oklar. Hadi oklar. Hadi GG.
GG.
Abi.
Abi. Oha abi, herkes bana fokuslanıyor. Abi yuh be.
Hadi bakalım kim alacak.
Helal helal, sen aldın. Abi ben şu an burada FPS düşmesi alırım da.
GG. Jump in the low.
Yanlış yere atladım ya, neyse.
Aynen. Neyse sıkıntı. Tamam.
Ya adama çarptım, Allah cezanı versin senin be.
O adam kim? Aa abi şu an birinciyim. Ne?
Lamplı Java salak.
Oğlum korktum mu? Atlayayım bari. Atlayamadım ki.
Kanka yıldız şeklinde ortasına redstone.
Bak. Abi.
Sallıyorum bak, ben bunları hep sallıyorum.
Kanka gelme.
Craft, şu ana kadar craftların hiçbirini bildiğim yok. Yemin ederim şey aylardır sallıyorum craftları, tutuyor.
La abi. Öldüm ben. Oğlum 3 kişi mi kaldık lan?
Bilmiyorum.
Aynen 3 kişi kalmışız kanka.
Kanka olsun olsun oynayalım.
Aynen daha iyi. Kanka ilk sen çıkıyorsun sonra ben sonra şu trek.
Birinci benim abi.
Hadi GG. Aynen. İkinci ben, üçüncü çıktım direkt. Aa bunu
Sallıyorum buna, ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Ortaları koyacağız galiba. Evet ortalar kitaplık.
Abi ne yap?
Abi yapamadım.
Lan yapam. Kanka adama dal, adama dal, adama dal, adama dal. Kaç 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 kaç.
Abi çok azdı çok az. Dal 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 dal. Çok azdı, çok canı çok az.
Ah kesin tamam.
Kaç kalp?
Kanka 3,5 kalp eksik.
Abi çok fazla canın, dur eşitleyelim.
Tamam vur bir tane. Tamam tamam.
Ha.
4 4.
Benim 2,5.
Tamam bir tane daha vuralım.
Abi geri atıyor beni oyun. FPS düşüyor, donuyor şu an.
Ben şu an blokta böyle kaldım, takılı kaldım, vuramıyorum.
Ha tamam.
Oha.
Abi ya eşit kaldık neyse.
Neyse tamam sıkıntı yok.
Oğlum TNT.
TNT. Abi TNT'lerin üstüne atladım resmen ya. Ne?
Surprise bu.
Surprise, surprise motherfucker. Bu mu?
Evet bu kanka, adam kazmasına izin vermedi.
Tamam.
Ha maalesef sen başkasın. Ya hadi be ben gittim. Öldüm ya. Eşitiz lan.
Aynen. Ama sen 1 puan öndesin.
Aa hakikaten hakikaten.
Adam 7 puan lan. <laughs> İkimiz artık ikimiz kazandık.
Yes. Yes.
İşte bu.
Evet arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu, bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Daha iyi FPS aldığımda daha güzel videolar çekebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada 45 abone olmuşuz, teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi günler.